Şimdi de bir başka bölümümüze geçiyoruz. Şimdi açıkçası benim yanımda biraz e, çok çok meşakkatli bir dönemden sonra biraz yorgun görüyorum ama mutlu da görüyorum aynı zamanda Organizasyon Komitesi Başkanı Sayın Nihat DOKER.
Yo, iyi. Çok iyi görünüyor.
Hoş geldiniz efendim.
İyi yayınlar, teşekkür ediyoruz.
Efendim ben öncelikle e, şunu söylemek istiyorum. Gerçekten e, o bir mutluluk var çünkü her şey çok güzel gidiyor. O yüzünüze yansımış bir mutluluk var.
Nazar değmesin. Evet.
Onu fark ediyorum. Ben şunu söyleyeceğim. E, açılış töreninde yaklaşık iki saat vardı Nihat Bey. Ben biz aşağıdayız, e, sahadayız. Sürekli olarak işte e, sporcuları bulmaya çalışıyoruz. O sırada sizi gördüm. Ter içindeydiniz, ter içindeydiniz. Ama şu anda her şey iyi değil mi? Efendim ben size öncelikle duygularınızı rica ediyorum. Her şey çok iyi gidiyor biliyorum.
Zafer Bey, yaklaşık iki yıldır çalışıyoruz. Çekirdek bir kadroyla devam ettik ve en ince detayına kadar hesaplar yaptık. Ne yapmalıyız? Ne, her şeyi yaptık ve sıra geldi bizim en önemli gecemize. Açılış. Biliyorsunuz açılışlar olimpiyatlarda akıllarda kalan tek şeydir. İyi başlarsa iyi gider. Kötü olursa bütün moral bozukluğu, her şey. Ve bizim C E O'larımız orada, bizim patronlarımız orada. Düşünebiliyor musunuz? Türkiye Cumhuriyeti'nin başbakanı gelmiş, gelecek oraya. Düşünebiliyor musunuz? Başbakan, e, devlet bakanlarımız gelecek. Milletvekillerimiz, Trabzon halkı ve izleyiciler. Ve onun başında iki kişide müthiş bir stres var. Birisi Gençlik ve Spor Genel Müdürümüz Yunus Akgül, birisi ben. Tabii ki Gençlik ve Spor Bakanımız da orada. Onun için de çok önemli. Hepimiz için önemli. Ama sorumluluklarımız ağır. Bunu çok iyi bildiğimiz için de açılış için son bir hafta Zafer Bey gece ikilere kadar biz o açılışların provasını izledik. Sayın Genel Müdürümle birlikte burayı böyle yapsak, şurasını artırsak ve geldik son güne. O son gün çok önemli. Ve biz o günü güzel yapmalıydık. Ve biz Yunus Bey'le oturuyoruz orada ama kalbimiz güm güm atıyor.
Evet.
Dörtte gittik oraya. Halbuki sekizde başlayacak. Her şeyi planlamak istiyoruz. Planladığımız gibi gitmesi için çaba harcıyoruz. Ve her şey başladı. Oturuldu. Bizim gözlerimiz hem oraya hem yöneticilerimizin yüz ifadelerine ve mimiklerine bakıyoruz.
İfadesine bakıyor değil mi? Tabii. Tabii.
Onların mutluluğu, onların gülümsemesi, onların keyif alması demek ki ortada olan şeylerin güzel gittiğinin ifadesi. Ve siz düşünebiliyor musunuz? Türkiye'de olimpik nitelikli bir organizasyon. İlk kez Trabzon'da
Olimpiyat bayrağı ilk kez geldi, Trabzon'a geldi.
ve ilk kez seksen sekiz yıllık Cumhuriyet tarihinde birçok kez aday olunmuş Türkiye, olmamış. Olimpiyat meşalesi gelmiş İstanbul'dan başka ülkelere gitmiş. Yolcu etmişiz. Hep gıptayla bakmışız. Ne zaman bizim ülkemizde bu olacak? Ne zaman biz bunu tutacağız? Öyle veya böyle. Biz Gençlik Olimpiyatı vesilesiyle de olsa. Biz Atina'dan yirmi dört Mayıs'ta aynı Büyükler Olimpiyatına tanınan hakkı, yani meşale yakma özel törenini orada bizim ülkemize tanıdılar. Gençlik Olimpiyatı da olsa biz orada güneş, mercek, doğal ortamda o meşaleyi yaktırdık. Biz Atina'da bin sekiz yüz doksan altı yılındaki Panathinaikos Stadyumunda Türk bayrağını dalgalandırdık. İstiklal Marşı'nı okuttuk orada ve o meşaleden yanan alevi, feneri çok özel bir izinle uçakta da hiç söndürmeden İstanbul'a getirdik Zafer Bey. Yine biz o feneri hiç söndürmeden İstanbul'da meşale törenini yapıp Ankara ve Ankara üzerinden Trabzon'a getirdik.
Müthiş, müthiş.
Ya böylesine önemli bir, bir şeyler gelişmişken ve geldik açılışa.
Bir süreç.
Bizim için en önemli gün. Ve Başbakanımızın yüz ifadelerine bakıyoruz. Gençlik ve Spor Bakanımıza bakıyoruz yüz ifadelerine. Ama başladı, akıyor. Biz yine tedirginiz. Bir şeyi düşünüyorum. Neyde korktunuz derseniz hep meşalenin yanma anını merak ettim.
Hangisinde? Değil mi?
O çok önemli. Ya bir aksilik olur da yanmazsa? Ya ışıklar, elektrikler kesilirse?
Her şey boşa gidebilirdi. Her şey boşa gidebilirdi.
Her şey boşa gidebilir. Ve biz Yunus Bey'le tedirginiz. Biraz huzursuzuz. Acaba bir şey olmaz, olursa diye. Ve de hep iddialı bir şey söyledim ben konuşmalarımda. Dedim ki Türkiye tarihinin en önemli açılışlarından birini Avni Aker'de yapacağız. Ve Avni Aker, bakın sizler de bilirsiniz, Trabzonspor'dan dolayı birçok güzelliklere sahne olmuş.
Orada Liverpool'u yenmiş bir Trabzonspor'u hatırlıyoruz.
Düşünebiliyor musun? Ama yine Avni Aker'de bir başka güzellik yaşanıyor. Bir tarihi an orada olacak. Ve beş halkalı olimpiyat bayrağı bir uçtan giriyor, marşla öbür uca kadar gidiyor ve Türkiye'de ilk kez Trabzon'da gönderi çekiliyor. Bu müthiş bir olay.
Gerçekten çok çok duygulandırıcı. Ee, ve e, orada herhalde sonunda, o törenin sonunda nasıl bir mutluluk yaşadınız değil mi?
Hayır, o anda mutluyuz ama gene Yunus Bey'le tedirginiz. <laughs> Meşaleyi bekliyoruz.
Hala.
Hala meşaleyi bekliyoruz. Çünkü o meşalenin yanış anı, hikayesi sürpriz olacaktı. Farklı bir şey olacaktı. Bunu kimse bilmiyordu.
Evet ve çok da güzel oldu.
Yunus Bey biliyordu, ben biliyordum. Ama ya bir aksilik olursa, ya o gaz gelmezse, ya tutuşmazsa, ya meşalede bir aksilik olursa.
Aksilik olursa. Kesinlikle. Çok çok zor bir durum gerçekten ama her şey çok güzel gitti ve biliyorsunuz Patrick Hickey şunu söyledi. iki bin sekiz Pekin Olimpiyat Oyunları'nın açılışı kadar güzel oldu dedi.
Evet.
Onu hatırlıyorsunuz, o açılışı. Mükemmel bir açılıştı. Ona benzetti.
Oradaydım.
Ona, işte ona benzetti. Biliyorum orada olduğunuzu.
Pekin'deyim.
Evet. Ee, Sayın Doker, şimdi her şey çok güzel gidiyor ve e, biliyorsunuz şu anda gerek yöneticilerden gerek sporculardan da çok güzel tepkiler geliyor. Sizin izlenimleriniz ne şekilde? Çünkü birinci günü, ikinci günü geride bıraktık. Nasıl yarışmalara da gidiyorsunuz?
İki gün itibariyle, iki gün itibariyle bizi akseden ciddi bir problem yok. Bugün bir elektrik kesilmesi oldu ama e, Sinop'tan Artvin'e kadar oldu. Jeneratörlerimiz devreye girdi. O geçiş sırasında bir aksam oldu ama çok önemli değil. Nazar değmesin. Ben hala hiç rehavete girmiyorum. Evet, yüzümde bir gülümseme var, mutluyum. İki günü güzel geçirdik. Açılışı güzel atlattık. Ama biz şunu söylüyorum. İşin başındaki genel koordinatör olarak, son kişiyi uçağa bindirene kadar biz hiç rehavete girmeden bütün planladıklarımızı, yaptıklarımızı ekibimle birlikte yapmak ve tamamlamak istiyorum.
Tabii.
İşte o zaman rahatlayacağımıza inanıyorum ve dua ediyorum. İnşallah nazar değmesin. Güzel başladık, iyi gidiyoruz. Ve hele bir de dün bugün O tesislerde, o tesisler ki Zafer Bey temelinin atıldığı anı biliyorum.
Evet.
Dinamitlerin patladığı zamanı biliyorum. Ben iki yıldır buradayım ve insanların çoğu, çok medya mensubu, çok Trabzonlu şunu söyledi. Bu tesisler yetişmez. Bunlar bu işi yapamaz. Ama bakın söylüyorum, bugün o tesisler yurt dışına çok sık giden de birisi olarak, bir spor adamı olarak siz de biliyorsunuz ki gördünüz, o tesislerin birçoğu Avrupa'daki birçok şehirden daha ileri seviyede. O tesislerin birçoğu her türlü uluslararası organizasyonu yapabilecek teknik donanıma sahip.
Çok çok güzel.
O halde biz Türkler istersek yapabiliyoruz. Patrick Hickey de ve Joseph Liba da ki Koordinasyon Komisyonu Başkanı şunu söyledi. Biz Mayıs ayında, Nisan ayında buraya geldiğimiz zaman iki ay arka arkaya geldiler.
Evet. Yani.
Bu tesislerin biteceğinden hep şüphemiz vardı. Çok tedirgindik, huzursuzduk.
Bu itirafta bulundular. Bunu söylediler.
Bunu bulundular. Evet, hep böyle şüphelilerdi. Ama buraya Temmuz ayının on ikisinde geldikleri zaman onlar erken geldiler. Şunu söylediler. Hep söylüyoruz. Bu bir Türk mucizesi. Benim ülkemde olsa bu kadar sürede projesi çizilirdi dediler. Şimdi biz istersek yapıyoruz.
Harika.
Evet, ama bunda şu var. Bunda Sayın Başbakanımızın Avrupa Gençlik Olimpiyatları ile ilgili talimatı var.
Evet.
Eski Gençlik ve Spor'dan sorumlu Devlet Bakanımız Faruk Nafiz Özak'ın burada birebir ilgisi var. Ve yeni bakanımız Sayın e, Gençlik ve Spor'dan sorumlu e, Gençlik Spor Bakanımız e, Suat Kılıç Bey'in son zamanlarda atandıktan sonra burayla birebir ilgilenmesi var.
Birebir.
Ve de sporu yönetmekten sorumlu Yunus Akgül'ün son bir haftada burada konuşlanması var. Ve oturduğumuz yerden karar, karar, karargahtan onu takip ediyoruz. Ne yapmalıyız, nereye gitmeliyiz? Şu anda yaklaşık iki bin beş yüz civarında insan çalışıyor Zafer Bey.
Evet.
Az bir insan değil. Şu anda on iki tesislerde yarışmalar yapılıyor. Ve oralarda yüzlerce insan çalışıyor. Yüz demiyorum bakın, yüzlerce insan çalışıyor.
Evet.
Sadece e, cim, jimnastikte yüz kırk hakem var. Dikkat edin, yüz değil yüzlerce dememin nedeni bu. Arka planda çalışan, o tesisleri hazırlayan yüzlerce gönüllü ve görevli var.
O gönüllüler zaten muhteşem.
Ve yüzlerce araba gidiyor, geliyor, gidiyor, geliyor. Ve hiçbirinin bunların aksamaması gerekir.
Ulaşım, ulaşım da çok önemli.
beş yüz seksen tane araç görev yapıyor. Ve sadece sporcu götürüp getirmiyorsunuz. O çok kolay Zafer Bey. Alırsınız yurttan, e, Oyunlar Köyü'nden sporcuyu tesise götürürsünüz. Ama medya mensubunu taşıyorsunuz.
O basın mensubu son derece önemli. Evet.
Çok son derece önemli.
Anında oraya gitmek zorunda.
Evet ve anında gitmesi gereken birileri daha var. Hakemler. Siz onları da zamanında götürmek zorundasınız. Geciktirirseniz onun bir aksaması demek bir başkasının da aksaması demektir.
Yarışmanın, yarışmanın ya aksaması.
Öyleyse hepsi bir. Bunlarla mı bitiyor? Hayır. Uluslararası federasyonların teknik delegeleri var. Onları taşıyacaksınız. E, üst düzey Avrupa Olimpiyat Komitesi'nin ve Uluslararası Olimpiyat Komitesi'nin üyeleri var.
Üyeleri var, yetkililer var, üst düzey yetkililer var.
Herkesi memnun etmek zorundayız.
Kesinlikle.
Herkesi mutlu etmek zorundayız. Her şeyi yaparsınız ama o kişiyi mutlu edemezseniz onun kafasında hep şu olabilir. Bana bunu yapamıyorlarsa acaba aşağıdakilere neler yapıyorlar düşüncesi olabilir. Biz bunlara bu fırsatı verdirmemek için Şu ana kadar nazar değmesin, <laughs> iyi gidiyoruz.
Dolayısıyla. Evet, gerçekten de bunu sadece basın mensupları arkadaş, basın mensubu arkadaşlarımızdan duymuyoruz, sporculardan duyuyoruz, yetkililerden duyuyoruz. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Ayrıca ayrıca sporcularımızdan da güzel haberler geliyor. on dört on yedi yaş arasındaki sporcularımız çok güzel karşılaşmalar çıkarıyor. O da aynı zamanda bu işin daha da güzel olmasını sağlıyor. Yani süsü, süsü oluyor.
Tabii ki e, ve bu federasyonlarımız da yaklaşık e, yedi sekiz aydır kamplardalar. Buradan da bugüne kadarki E Y O F tarihinin en fazla madalyasının çıkacağını ümit ediyoruz. O madalyaların çıkması bizleri ve bizlerin üstündeki yöneticilerimizi mutlu edecektir. Trabzon halkı o madalyalar geldikçe veya finale doğru gittikçe ilgi daha da artacaktır. Bakın son günlerde bunu bir kenara yazın. Tıklım tıklım olacak, içeri girebilmenin kavgası yapılacak. Bizim açılış biletlerimiz iki gün kala bitti. Ne oldu biliyor musunuz şimdi? Kapanışla ilgili bu dünden ve bugünden itibaren müthiş bir talep var. Ve de sizin gibi değerli insanlar arıyor. Ne olur ben beş tane istiyorum, on tane istiyorum. Yani o başarılar bu güzellikleri de getiriyor.
Evet.
Sizin arkadaşlarınız sportif olarak konulara değindiler, değindiler ama biz organizasyon boyutuyla sadece bunlar yok. Düşünebiliyor musunuz? bin beş yüz küsür tane gönüllü görev yapıyor. Turkuaz mavisi renklerin içerisinde çok, evet.
Çok güzel kıyafetleriyle, evet. Ve çok da başarılılar.
O her rengin ve her kıyafetin bir manası var. Bu kıyafet, bu benim e, görevlilerin kıyafetleri, gönüllülerin kıyafetleri ayrı, e, güvenlikçilerin kıyafetleri ayrı. Siz Trabzon'da hiç resmi kıyafetli polis gördünüz mü?
Yok, yok, hayır, hayır, yok.
Hayır. Böyle bir şey hiç yok. Biz çok modern bir şekilde hazırlık yaptık. İddialı cümleler kullandık. İnşallah nazar değmesin. Siz de söylediniz, biz burada hiçbir zorluk yaşamadık. Geldik, kartımızı aldık ve göreve başladık.
Evet, evet, kesinlikle doğru.
Açılış günü de hiç kimse zorluk yaşamadı. Bir Avrupalı gibi geldi, herkes yerine girdi, oturdu ve seyretti. Tertemiz de çıktı gitti. Ama bütün bunların arkasında bir ekip var. Burada Trabzon'da bir valimiz, ilin valisi, Sayın Belediye Başkanımız birebir ilgileniyor. Sayın Rektörümüz, Trabzon Sivil Toplum Kuruluşları ve de her zaman bizim yanımızda olan Trabzon medyasına da buradan teşekkür etmek lazım. Ve de Trabzon halkı da bize hep destek verdi, sahiplendi. Bitene kadar da sahiplenecek ama Trabzon'da bir marka oldu. Artık olimpiyat şehri unvanını aldı.
Kesinlikle. Bir de dört yıl önce zaten Karadeniz oyunları vardı.
Evet.
O da başarılı bir şekilde yapılmıştı, hatırlayacaksınız. Ee, bu arada ben hemen kapanış töreniyle ilgili bir soru sormak istiyorum. Kapanış töreni e, Cuma akşamı gerçekleştirilecek. E, ve e, şunu merak ediyor genellikle yabancı basın mensubu arkadaşlarımız da, e, Yine Hüseyin Avni Aker Stadyumunda mı olacak Sayın Doker?
Evet, kapanış yirmi dokuz Temmuz gecesi yine yirmi on beşte olacak. Şu, e, Avni Aker'de olacak. En önemli konu bu. Evet, ortalıkta başka yerde olacakmış gibi konuşmalar var ama hayır. Eğer Trabzonspor'un maçı olsaydı bu değişebilirdi. Böyle bir şey olmadığı için orada yapacağız. Ve de, e, açılışta olduğu gibi yirmi üç bin dolayındaki seyirci yine oraya tıklım tıklım olacak. Şu anda ilgi var. Ama açılıştaki gibi olmayacak. Daha, e, re, açılış daha resmi oldu. Bu e, bayrak töreni olacak ve bizden sonra bu organizasyonu yapacak olan Hol-, Hollanda'nın Utrecht şehri.
Öyle, o, o tek bizim rakiplerimizden biriydi. Geride bıraktık ama iki sene sonra onlar düzenleyecekler.
Evet. Evet, ondan sonra da Tiflis bu organizasyonu tekrar yapacak. Biz bayrak töreni yapacağız. Ee, bizdeki bayrağı onlara vereceğiz. Artı konserimiz olacak. Ee, bütün ülkeleri oyuna içeriye alacağız. Şov gösterileri olacak ama yine güzel olacak.
Sürprizler var bu arada tabii ki, onu da söylemeyelim.
Evet.
E, bu arada şunu sormak istiyorum son olarak, artık yavaş yavaş sohbetimizin sonuna geliyoruz. Bu yoğun e, mesainiz arasında bize de zaman ayırdınız. Çok teşekkür ediyoruz öncelikle. E, bundan sonra artık bu çalışmaları yapmış olan, bu organizasyonları düzenlemiş olan Türkiye'nin bundan sonraki amaç, e, hedefi, hedef büyütmüş durumdayız şu anda çünkü.
Türkiye son yıllarda çok önemli organizasyonlara ev sahipliği yapan bir ülke konumuna geldi. Örneğin iki bin beş yılında İzmir'de yapılan üniversiteler yaz oyunları Türkiye tarihinin katılımcısı yönünden en fazla olan organizasyonudur.
İzmir.
İzmir. Evet, bu çok önemliydi. on bin civarında insan bizzat oraya katılmıştı. O tarihte de orada görevim vardı. Sonraki yıllarda e, Dünya Şampiyonaları, Avrupa Şampiyonaları Federasyonların, bu da güzel. Ve de basketbol Dünya Şampiyonası da teknik olarak, sonuç olarak da iyi gelince sportif açıdan da daha da ilgi çekti bu. Ve de sonunda iyi oldu. Şimdi Türkiye artık kış oyunları Universiade Erzurum.
Kesinlikle, evet, evet.
İnşallah bunu da problemsiz, sorunsuz yaşarsak artık Türkiye'nin hedefindeki tek organizasyon olimpiyatlar olur.
Olimpiyat oyunları olacak.
Evet, e, şu anda e, sanıyorum Milli Olimpiyat Komitesi Başkanımızın ve devlet büyüklerimizin bu konuda bir çalışmaları ve görüşmeleri var. Ama bunun açıklamasını onlara bırakmak lazım. Ama biz artık olimpiyatın altındaki her türlü organizasyonu yapmış ve başarıyla sonuçlandırmış bir ülkeyiz. Bu konuda da başarılıyız. Çok Avrupa ülkesinden de ileride olduğumuzu yapılanlar gösteriyor. Biz değil, Avrupalı gelenler söylüyor bunu.
Evet. Söylüyorlar. O zaman artık geriye sadece o hedef kaldı. O hedefin gerçekleşmesi için de elimizden geleni yapacağımızı bir kez daha deklare ediyoruz.
İnşallah.
Bir kez daha söylüyoruz. Efendim çok teşekkür ediyoruz.
İnşallah. Ben teşekkür ederim.
Bütün çabalarınıza çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun.
Ve yayınımıza katıldığınız için de aynı şekilde Sayın Nihat DOKER.
Sağ olun.
Ve sayın seyircilerimiz, böylece Stüdyo Trabzon'un sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte sizlerle birlikte olacak olacağız. Çeşitli konuklarımızla, değişik konularımızla ve aynı zamanda yine muhabir arkadaşlarımızın yorumlarıyla. Hepinize iyi akşamlar diliyoruz. Hoşça kalın.